Şuradan bir aşağıda inelim kardeş.
Vay beni, vay beni. Önümde azmatlı bir
Lan kapat çeneni amını siktiğimi, ne çalıyorsun orada lan?
tane taşarrak var.
Mavi kartımızdan alalım. Bir füze daha lazım olur. Bir tane.
doksan iki var ya da bot sıkıyor bayağı.
Dead.
Ben, ben zor mu?
Asiktir, adam önümde niye yapıyor lan?
Ne yapayım?
Kamp ateşi yakmış, yemek yediriyor amına.
Ne? Neyganla bir dağıtma sesi duydum. Ne beş.
Kendi kendine triplere giriyor soktuğumun malavatları. Daha söylüyor ama.
Sorry. Fuck you. <laughs>
E, sabit duruyordu buraydın o.
İzle bak Ninja.
Kırarı benim.
Ninja'yı izle şimdi izle.
Eh.
Bu ne biçim ev amına?
Gerçekten abone gideceğim ya.
Dört kare üç. Oğlum o adamı almak için giriyorum oyuna. Yoksa sikmişim oyunu.
Kanka duvarda.
Bu kadar mıydı yani?
Kapılarımı aldım köpekten. Oğlum ha bu da atacağım. Ha bu da atacağım. Sikerim ha bu da atacağım C dört alet dolabına.
Atma.
Attım, hırsımı alamadım Umut.
Abi atma.
Attım, hırsımı alamadım.
Ey. Ya.
İnşallah.
Bak. Öbürü de onlar işte, gördün mü? Yunus, Yunus, Yunus bak bak. Orası çocuklarına bak. Bak şimdi bak. Bak. O da onu vuracak. Bak o da onu vurdu. Şimdi bak gümbürtüye. Bak. Bak gümbürtüye.
Really? You got save with A K?
What the fuck?
Biri dead. Senin köpeklerin. Roket atıyor.
Ne oluyor lan?
Roket.
Connected'lar
Biri var burada.
Vur.
Dead.
Millet.
Ya adam köpekliyordu. Evet içinde göt.
Of. No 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 A K, come come come, gift A K, come. No no attack, come. Come dude.
<laughs> No attack.
Hey. Hey. Come here Gio. Come come. Come here. Come. Come here. Come here. One minute, one minute.
Biri buraya sapla atıp kaçmış amına koyayım.
Okay.
Not yok abi oğlum.
Hey dude. Please follow me YouTube channel.
Adam, adamlar iki kişi.
Time.